Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde gerçekleştirdiği kapsamlı ve kaliteli çalışmalarla hizmet çıtasını her geçen gün daha ileriye taşıyarak vatandaşların huzur ve mutluluğu için yoğun mesai harcıyor.
Evet, Hatay Büyükşehir Belediye
Hatay Büyükşehir Belediyesi Arsuz ilçesinde mahalleler arasındaki trafiğin rahat ve güvenli bir şekilde sağlanabilmesi anlamında önem arz eden iki ayrı noktada başlattığı köprü yapım çalışmalarını tamamlayarak yeni köprüleri vatandaşların büyük katılımıyla gerçekleşen açılışla hizmetine sundu.
Fen İşleri Daire Başkanlığı'nın yapmış olduğu Arsuz ilçesi Üçgüllük ve Madenli mahallelerini birbirine bağlayan ve aynı zamanda Hatay Büyükşehir Belediyesi ile siz değerli halkımız arasında gönül köprüsü olan Zilli Çayı Köprüsü açılışına hepiniz hoş geldiniz efendim.
yirmi beş Mart Cuma günü saat on beşte Madenli Mahallesi'ndeki Zilli Deresi üzerine ve saat on altıda Nardüzü ile Karaağaç mahalleleri arasına inşa edilen iki yeni köprünün açılışına Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın yanı sıra Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Mehmet Güzel Mansur, Hatay Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanı Nihat Taze Arslan ve C H P Arsuz İlçe Başkanı Faik Çekin katılım gösterdi. Çanakkale Şehitleri anısına gerçekleştirilen saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan açılış töreninde konuşma yapan Başkan Savaş, Arsuz'un Hatay'ın tüm ilçeleri gibi geleceğe sağlam adımlarla taşınması için hizmet üretmeye devam edileceğinin altını çizerek yapımı tamamlanan Höyük Köprüsü'nün de yakın zamanda trafiğe açılacağı bilgisini hemşerileriyle paylaştı.
Herhalde en karan, en e, kalabalık açılışımız bu. Demek ki burası daha hizmet istiyor fazlasıyla. Yani başkanım, yani senin belden olduğu için değil yani. otuz yaşına kadar burada yaşamış başkanımız. Ee, yok yok. Ee, şimdi mekanı terk etmişim. Başka yere gitmişsin. Ama bu kadar heyecanlı bir hemşerilerimin karşısında demek ki daha çok hizmet yapmamız lazım buraya. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Müteahhit kardeşimize teşekkür ediyorum, Murat Bey'e. Ekrem Bey başladı. O zaman daire başkanımızı şimdi genç bir kardeşimize ee, ve el verdi. O devam ediyor. Nihat Bey'e teşekkür ediyoruz ve ismini sayamayacağımız tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve Arsuz'umuza temelde hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu beldemize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi biz gerçekten bunu demin e, bir basın mensubu arkadaşımızın yanında söyledim. O da şaşırdı. iki bin on üçe kadar biz yedinci sırada vergi verirken elli dördüncü sırada hizmet almışız.
E, merkezi hükümetten. iki bin on üçte de dokuzuncu sırada vergi vermişiz. elli altıncı sırada hizmet almışız. Tabii ki Hatay'ın bütün noktalarında hizmet eksikliği var ama en çok da eksiklik gerçekten Nazım Başkanımızın ifade ettiği gibi Arsuz'da. Demin e, yine kahvede oturuyoruz. Hemşerilerimizle sohbet ederken dedim altyapı çok az, çok kötü. Dedi ki başkanım hiç yok ki. Şimdi gerçekten esas biz tabii köprüler yapıyoruz. Bu bizim dördüncü köprümüz. Biraz sonra Nardüzü ile Karaağaç arasında yaptığımız köprü on beş dakika önce bitmiş. Onu sıcağı sıcağına açacağız inşallah. Burayla birlikte Höyük'teki köprümüz bitti. İki aya kadar da Arsuz çayımızın üstündeki köprüyü yapacağız. Gözcüler Höyük arasındaki köprünün de projesi bitmek üzere. Ya D S'ye yaptırabilirsek yapacağız. Yapamazlarsa yine bize düşecek iş. Bismillah der, onu da yaparız inşallah. Bu beş köprü ama menfezleri saymıyoruz. Demin dedi ki arkadaşımız e, hem asfaltın hem e, beton asfalt hem sati kaplama yaptık. Onunla birlikte sekiz tane de sosyal tesis yaptık. Düğünlerimizi yapacağımız, taziyelerimizi alacağımız, toplantılar yapacağımız. Tüm bunlarla birlikte esas biz, ben size şu müjdeyi vereyim. Altyapı için müthiş hazırlık yaptık arkadaşlar. İki tane buraya arıtma tesisi öngörülmüş daha önce. Birisi Madenli'ye, bir tanesi de Arsuz'a. Biz şimdi buradaki Madenli tarafındakileri Arsuz'a göndereceğiz. Tek bir tane büyük bir arıtma tesisi yapacağız. Buradaki terfi istasyonuyla birlikte Arsuz'un o büyük arıtmasıyla Nardüzü'nden bu tarafıki bütün altyapısını buraya bağlayacağız, Arsuz'a. Nardüzü ve Karaağaç bölgesinin projesi hemen hemen bitti. İnşallah iki buçuk aya kadar onu da ihaleye çıkıyoruz. O kanalizasyonumuzu da İskenderun'daki arıtma tesisimize bağlayacağız. Oradaki kanalizasyon sorunumuz çözecek. Ama burayı da inşallah üç aya kadar bütün bu tarafı da şu anda çalışıyor arkadaşlarımız. İhaleye çıkacağız. altı aya kadar da arıtma tesisinizin ihalesini çıkacağız. İçme suyu şebekemizi de Haziran ayına kadar ihaleye çıkıyoruz. Arsuz merkezli başlamak üzere içme suyumuzu da inşallah başlatacağız. Amacımız bizim bu dönem sonuna kadar içme suyu problemi kalmayacak bir defa. İki, kanalizasyonumuzun çoğunu bitirmiş olacağız. Üç, arıtma tesisi projeniz bitecek, problemimiz bitecek. Dört, yollarda birbirinize bağlanma sorunumuz kalmayacak. Beşinci köprüyü de biz yapacağız zaten. Desteği yaptırabilirsek yapacağız ama yaptıramazsak biz yapacağız. Projesi bitti.
Bir Arsuz merkezdekini de karayolları yapıyor. O da Haziran on beşine kadar bitecek diyor başkanımız. Yani bu iki yıllık zaman diliminde biz sizin o otuz Mart'taki dik duruşunuza karşılık verebilmek için hem su kanal hizmetlerimiz hem büyükşehirdeki arkadaşlarımız canı gönülden gece gündüz çalıştı ve inşallah otuz Mart'taki sizin duruşunuza karşılık verdik diye düşünüyorum. Verdik mi vermedik mi arkadaşlar? Ama, ama bu yetmez, onun da farkındayız. Şimdi biz kılı kılına bu işi hallettik ya otuz Mart'ta. Diyoruz ki sizler, ben şimdi rahattım da annelerimiz, bacılarımız, abilerimiz habire telefonda bizi arıyor. Ne olacak bu seçimin sonucu demesinler. Hatay'ı biz kucaklıyoruz. Seçimden önce konuştuğumuz iki şey var. Bir, huzur, iki, hizmet. Çok şükür huzur konusunda biz de yapıyoruz. Bütün Hatay halkı da katkı sağlıyor. Ama biz lokomotif görevi yapmak zorundayız. Sizin temsilcileriniz olarak huzura katkıyı daha fazla sağlamak zorundayız. Onu yapıyoruz, inanın. Gece gündüz bu konuda çalışıyoruz ama hizmet konusu zaten o bizim işimiz. O bizim evdeki nasıl annelerimiz yemeği yakar, yaparken, bulaşığı yıkarken, bize sofraya yemeği koyarken bunu yüksünmeden yapıyor. Canı gönülden yapıyor. Ona yüreğini de katıyor. Biz de aynı şekilde bu bizim görevimiz, bize farz. Biz onu yapmak zorundayız. Ama Hatay'ın birinci planda huzura ihtiyacı var. Huzur olmadan siz ne kadar hizmet yaparsanız yapın bir anlamı yok. İşte siz gidin Irak'ta istediğiniz kadar hizmet yapın. Oradaki insanları paramparça ettikten sonra, oradaki gönülleri kırdıktan sonra yüz yılda geçse o gönül kırgınlığı yüzde yüz düzelmez. Biz bugüne kadar sürdürmüş olduğumuz o kararlılığı, birbirimize bakılan o güzel sevgili bakışı, yüreklerimizin birlikte atışını, birbirimizin elini sıkı sıkı tutmayı bırakmadıktan sonra bize Allah, Allah izin verirse kimsenin gücü yetmez. O biz o birlik beraberliğimize devam edeceğiz. Dışarıdan ve içeriden bize fitne sokmak isteyenleri de elimizin tersiyle itmeye devam edeceğiz. Başka da şansımız yok. Bizim bizden başka dostumuz yok. Allah bizi buraya rengarenk yaratıp gönderdiyse onun bir bildiği var yani, bizden, biz daha mı iyi biliyoruz? Bize kalan birbirimize sarılmak, birbirimizi sevmek, şefkatle birbirimize bakmak. Benim felsefemde bu var. Bu gerçekten belki bu dört köprü az gibi gelebilir ama çok emek var. Ama bundan sonra bizim esas yapacağımız altyapılar Arsuz'un geleceğini aydınlatacak. Hadi arkadaşlar.
Ve Bismillah diyerek Sayın Başkanımızın öncülüğünde Üç Güllük ve Madenli Gönül Köprüsü büyük alkışlarla kurdanesi kesiliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım görüyor musun köprüyü? Allah razı olsun hepimiz. He? Gönül köprüsü diyebilirsiniz. Hadi. Evet. Hepimize inşallah.
Törende söz alan Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha ise Hatay Büyükşehir Belediyesi ihtiyaç duyduğumuz her noktada elimizden tutarak hizmet kalitemizi artırmamız konusunda büyük katkı sağlıyor. İlçemizde gerçekleştirilen kapsamlı altyapı ve üst yapı çalışmalarından dolayı Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a çok teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Üst taraftan bir ulaşım alternatifini, bir e, yol alternatifini sağlayacak bir köprüdür. Şu anda Arsuz ilçemizin alternatif ulaşım ağını e, oluşturacak bu köprü üzerinde direkt Helvalı mahallemizden çıkıp Çengen'e iniyorsunuz. Çengen'den Madenli Mahallesi, Madenli Mahallesi'nden Üç Günlük Mahallesi'ne geçiyoruz. Üç Günlük Mahallesi'nden direkt Akçalı ve Hacı Ahmetli Mahallesi'ne gidiyoruz. Hacı Ahmetli Mahallesi'nden Höyük Mahallesi'ne, Höyük'ten Avcılar Suyu, Avcılar Suyu, Konacık ve Arsuz mahallelerini bir uçtan bir uca bağlayan bir köprüdür. Onun için çok önemli bir köprüdür. Yani bütün köprüler önemli ama bu, bu e, yönüyle çok büyük bir önem arz etmektedir. Yaklaşık bu üstünde bulunduğumuz çay altı yedi yıldır e, köprüsüz vaziyetteydi. Ama şu anda e, gerçekten e, uluslararası standartlarda bir imalattır. E, ve şimdi açarken de göreceğiz hepimiz. E, bu güzelim köprüyü bize sağlayan e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a huzurunuzda sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Biz tabii küçük belediyeyiz. Büyük belediye yukarıda, büyükler küçüklere bakıyor. Biz büyüklerimize saygı duyuyoruz. E, karınca kararınca destek sunmaya çalışıyoruz. Ama kendileri büyük oranda büyük destekler sunuyor. E, bu desteklerin e, devamı yönünde hiçbir kuşkumuz yok. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanımız arkadaşlar yani kişiye göre bir hizmet üretmiyor. Yani hakikaten e, kendisinin meşhur bir lafı var. E, karanlıkta elimi tutanın, aydınlıkta ben elini hiç bırakmam. E, bu doğrudur ama bunun yanı sıra bütün Hatay'ı kucaklıyor. Hatay'da nerede bir eksik hizmet varsa oraya gidiyor. Yani salt bir partili olması, şey olması falan e, konusu değil. E, biz Büyükşehir'in Başarısının devamını e, diliyoruz ve bu köprünün e, başta bölgemize, e, ilimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Çengen Mahallesi'nden başlayarak Madenli, Üçgüllük, Akçalı, Hacı Ahmetli, Höyük ve Avcılar Suyu karayollarına alternatif bir yol güzergahı oluşturan ve Nardüzü ile Karaağaç mahallelerini birbirine bağlayacak olan iki ayrı köprüyü düzenlenen törenin ardından vatandaşların hizmetine sundu.
Oluşturmak için bu noktada Fen İşleri Daire Başkanlığı'nın yapmış olduğu Arsuz ilçesi Karaağaç, Şarkkonak ve Nardüzü mahallelerini birbirine bağlayan ve aynı zamanda tabii ki Hatay Büyükşehir Belediyesi ile siz değerli halkımız arasında gönül köprüsü olan köprümüzün açılışına hepiniz hoş geldiniz. Evet Sayın Muhtarımıza.
Köprümüz iki mahallemizi birbirine bağlıyor. Karaağaç, Karaağaç ve Nardüzü mahallelerimiz. Köprümüz yirmi üç metre uzunluğunda, on metre genişliğinde, e, iki giriş e, şerit sağlıyor trafiğe. Takribi beş yüz bin Türk lirası.
Değerli arkadaşlar, Arsuz yeni ilçe oldu. Şehirleşme yolunda. Eksiği çok. Gerçekten çok sayıda hizmete ihtiyacı var. Tabii bunlar nasıl yapılacak? Bunlar Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyesi koordineli bir şekilde çalışacak. Herkes kendi görev alanı içerisindeki hizmetlerle ilgili çalışma yapacaktır. Fakat bu konuda Büyükşehir Belediye'mizin çok ciddi bize katkıları ve destekleri var. Gerek kendi alanlarında, gerek kendi alanları dışındaki konularda da biz teknik destek alıyoruz. Tabii bunlarla ilgili biz acil ve öncelik ihtiyaç sıralamasına göre tespitleri yapıyoruz, sunuyoruz ve birer birer hayata geçiyor. Şimdi Şarkonak Nardüzü Köprüsü aslında bizim ilk önceliklerimiz arasında olan bir hizmetti. Ee, bunu daha evvel projelendirdiğimizde bir çelik proje olarak düşünmüştük. Ondan sonra kısmet olmadı o proje. Betonarmeye dönüştürüldüğünden dolayı biraz bir gecikme oldu ama olsun, sağlık olsun, geç olsun, geçmiş olsun demesinler de.
Çok kıymetli eski belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, hanımefendiler, değerli büyüklerim, sevgili gençler, sevgili çocuklar ve basınımızın güzide temsilcileri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Her şey bittiğinde demiş, insanın zoruna giden düşmanların konuşması değil, dostlarının suskunluğudur. Biz o düsturla çıktık yola. Beş yıl sonra bu karşınızdaki garibanlara destek veren dostlarımızın suskun kalmaması için buradayız arkadaşlar.
O zaman da söyleyeceğiz çok söz olsun diye buradayız. İl başkanımızın ifade ettiği gibi otuz Mart'ta Hatay halkı gerçekten eğilmedi, bükülmedi ve dimdik durdu. Bizleri de hem hizmet edelim, hem Hatay'daki sevgi ortamına destek olalım, hem de sizin emanetinize sahip çıkalım diye dimdik durdunuz. Biz de iki yıldır meclisteki mücadelemizi, hizmet noktasındaki koşuşturmamızı görüyorsunuz. Bunun için herhalde buradasınız yani. Başka türlü de buraya getiremeyiz siz orada. Getirebilir miyiz?
Hemen geliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi tayyibin tahirin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke. Kendisinden başka ilah olmayan, tazim ve tekbirle kamil cemali ve celaliyle tek olan yüceler yücesi yüce Allah'ım. Sana sığmasını ihsan eyle. Bu köprünün yapımında, inşasında emeği geçen idarecilerimize, mühendislerimize, işçilerimize ecirlerini ahirette ve dünyada sevaplarını izzeti dergâh.
Akabinde ve Bismillah diyerek Göle Köprümüz açılıyor kurdaleler kesimiyle.